Pençeden Atmaca'ya.
Atmaca dinlemede.
Eşek arısı araziye çıktı.
Anlaşıldı Pençe. Kayda değer bir ağ bulursan beni haberdar et. Ani bir hamle yapmayacağız. Önce sadece bir keşif.
Anlaşıldı, beklemedeyim.
Atmaca'dan Fırtına'ya.
Fırtına dinlemede.
Ne durumdasınız Fırtına?
Hazırız. Hedefle temas için beklemedeyiz.
Anlaşıldı. Plana sadığız.
Sadığız Atmaca.
Dayı geliyor.
Plakayı teyit edelim. Operatör.
Operatör dinlemede.
Plaka için teyit istiyorum.
Tamamdır. Uzay bakar mısın sen de?
Hemen.
Eşleşiyor.
Burası da tamam, eşleşiyor.
Plaka teyit edildi.
Anlaşıldı. Harekete geçiyoruz o zaman.
Ya birader, araba bozuldu, burada kaldık. Bizi yol üstünde bir petrole atar mısın? Gözünü seveyim, dağ başı burası. İki saattir buradayız, ilk geçen araba sensin.
Tamam, geçin hadi. Sınırdan geçeceğim ben. Acelem var, yol üstünde atarım sizi.
Eyvallah, sağ olasın.
Sağ olasın. Atmaca, hedefle temas sağlandı.
Aynen devam Fırtına. Ben belirtilen mekana yaklaştım.
Anlaşıldı Atmaca. Dikkatli ol. Yolu tuzaklamış olabilirler.
Her şeye hazırlıklıyım.
Ha.
Atmaca geliyor. Yolda.
Gelsin gelsin. Bu yolun sonu. Ömer Atmaca'nın kanatları kopacak.
Gelen araç beyaz bir jip.
Sen takibi sürdür. Diğer adamlar da yerlerini alsınlar. Dikkat çekmeden.
Anlaşıldı.
Bu o. Beyaz jip. Anlaşıldı.
Güzel. Atmaca. Hoş geldin.
Nerede o?
Yolun sonundaki araçta. Ne bekliyorsun? Gidip alsana.
Nasıl bir hainlik peşindesin?
Ama bak ayıp ediyorsun. Sen benim hakkımda hep kötü düşünüyorsun ya.
Söyle dedim, nerede o? Nasıl bir tuzak kurdun yine?
Bak kırılıyorum ama ha. Tuzak muzak falan yok yani. Ayrıca ben amcadan alacağımı aldım. Senin anlayacağın onunla işim kalmadı.
Bir araç var burada. Orada mı?
Ya sen de hep sürprizlerin tadını kaçırıyorsun ha. Ama evet, amca o araçta. Al.
Geliyorum.
Gel gel. Dur, sessizle kapatma. Bana bak. Bu düzenek nasıl çalışıyordu bir de anlat.
Arabanın tekerleği düzeneye geldiğinde bu ışık yeşile dönecek.
Yeşile dönecek. Ben de basacağım. Atmaca hatta. Güzel. Güzel.
Neredesin?
Ben her yerdeyim Atmaca.
Çıksana ortaya.
Ne o? Çok mu özledin beni?
Evet. Gördüğüm yerde öyle bir sarılacağım ki sana. Kafatasını patlatacağım.
Biraz daha sabret. Ben de geleceğim oraya. Görüşürüz.
Güzel. Kırmızı. Kırmızı. Hadi yaklaş biraz daha.
Görüntü alabildik mi?
Şimdilik bir hareket yok.
Saklanıyordur o şimdi.
Muhtemelen.
Tek bir anımız olacak. O kendini belli edecek. Oradan sonrasında takibi bırakma. O yol bizi hedefimize götürecek. Birazdan temas gerçekleşecek.
Anlaşıldı Atmaca.
Kırmızı. Kırmızı. Ama şimdi yüzüne tam böyle gözlerinin içine bakmadan en büyük düşmanımı böyle kalleşçe öldürmek bana göre mi? Yakışır mı bana? Yeşil. Yakıştı, yakıştı. Tam benlik. <laughs> Kalleşçe. <laughs> Uuu. Bayağı patladı ya. <laughs> Bum. Bay bay Atmaca, bay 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 bay. <laughs> Neyse burada işimiz bittiğine göre gidelim. <laughs> Ha. Ha. Siz o diğer herifin işini bitirin. Ben de kampa geçeceğim. <laughs> Bugün en mutlu günüm. Ömer Atmaca'yı tarihten sildim. Ve tarihi yeniden yazmak için ilk adımımı atacağım. Tam, tam.
Anlaşıldı.
Bir daha karşılaşmayacağız. Yazık.